İlknur'un Mutfağı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yapıp bir hafta sonra tüketmeye başlayabileceğiniz harika bir turşu tarifi vereceğim. İster bir hafta sonra için tüketin, isterseniz de serin bir yerde kışa da saklayabilirsiniz. Acı severler buna bayılacaksınız. Tüm püf noktaları, gramajları ve her şeyiyle bu enfes acılı turşu tarifini hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Turşumuzda kullanacağımız malzemeler: 3 çay kaşığı limon tuzu, 3 çay kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı dolusu kaya tuzu, 1 avuç dolusu sarımsak, 3 çay bardağı üzüm sirkesi ve 1 kilo jalapeno biberi kullanacağız. Öncelikle biberlerimizi tertemiz yıkıyoruz. Bu arada doğrama işlemini yaparken eldiven takmanızı öneriyorum. Çünkü biberlerimiz gerçekten çok acı, acısı elinize sinmesin diye mutlaka eldiven kullanın arkadaşlar. Biberlerimizi saplarını ayırdıktan sonra güzelce ince ince doğruyoruz. Ben elde doğradım ama siz tahtada doğrayın. Çünkü biberler gerçekten de çok sert, tahtada doğramak daha kolay olacak. Evet, biberlerimizi doğradık gördüğünüz gibi. Şimdi kavanozlara dolduracağım. İlk önce 2 avuç kadar kavanoza dolduruyorum ve üzerine birkaç diş sarımsak ekleyip tekrardan doldurmaya devam ediyorum. En son kavanozumuzu doldurduktan sonra da üzerine birkaç diş sarımsak ekleyip hazırlıyorum. Bu turşuyu yaz kış istediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Kavanozlarımızın ağzı hava almadıkça hiçbir şekilde bozulma yapmaz. Acı sever arkadaşlar gerçekten çok beğenecekler.
1 kilodan yaklaşık 3 kavanoz çıkıyor. Bütün kavanozlarımızı aynı şekilde doldurduk arkadaşlar. Şimdi turşumuzun asidini dengelemesi için kavanozlarımızın üzerine sırayla birer çay kaşığı şeker ekliyorum. Ardından birer çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Sonrasında birer yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Ve ardından kavanozlarıma birer küçük çay bardağı ile üzüm sirkesi döküyorum. Ve son olarak üzerine kaynar suyu döküyorum. Suyumuz mutlaka kaynar olmalı arkadaşlar. Bütün kavanozları ağızlarına kadar kaynar su ile dolduruyorum.
Şimdi kavanozlarımın kapaklarını kapatacağım. Ama öncesinden kavanozların ağız kısımlarını kurutuyorum ki kapaklar iyi kapansın ve hava almasın diye. Kullanacağınız kapakların hiç kullanılmamış olması gerekiyor. Yeni olmasına dikkat edin arkadaşlar. Kavanozlar hava alırsa emekleriniz heba olabilir. Kapaklarımızı sıkı sıkı kapattıktan sonra suyla sirke ve şekerli tuzu birbirine geçsin diye birkaç kere kavanozları aşağı yukarı sallıyorum ve kapakların üzerine ters çevirip bırakıyorum. Bir gece böyle ters durması yeterli. Buradaki amaç kapakları vakumlamak. Videonun sonunda bir gün sonraki halini gösterdim. Evet, bir gece bu şekilde beklettikten sonra kavanozları düzeltip serin bir yerde bir hafta bekletiyoruz ve sonrasında afiyetle tüketebiliriz. Bir hafta sonra rengi ile, tadı ile, muazzam acısı ile turşumuz hazır olacak. Herkese şimdiden afiyet olsun. Kafanıza takılan her şeyi yorumlarda sorabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.